Dinozorlar. Bir zamanlar gezegenimize hükmeden muhteşem yaratıklar. Milyonlarca yıl boyunca dünyada dolaştılar, hükümdarlıkları tartışılmazdı. Sonra yok oldular. Ortadan kaybolmalarının gizemi hem bilim insanlarını hem de hikaye anlatıcılarını büyüledi. Bu güçlü varlıkların yok olmasına ne sebep olmuş olabilir? Yaklaşık 66 milyon yıl önce dinozor çağının sonu dünya tarihinin önemli bir anıdır. Kretase Paleojen yok oluş olayı olarak bilinen bu olay sadece dinozorları değil, dünyadaki bitki ve hayvan türlerinin büyük bir çoğunluğunu da yok etti. Gezegen sonsuza dek değişti. Bu kitlesel yok oluşun nasıl gerçekleştiğini anlamak çok önemli. Yaşamın kırılganlığı ve gezegenimizi şekillendiren güçlü kuvvetler hakkında bize bilgi veriyor. Aynı zamanda çevresel değişimin olası sonuçlarının da çarpıcı bir hatırlatıcısı. Paleontoloji ve jeoloji dünyasına dalarken bize katılın. Dinozorların yok oluşu hakkındaki başlıca teorileri ve onları destekleyen kanıtları inceleyeceğiz. Kayıp bir dünyadan gelen fısıltılar gibi geride kalan ipuçlarını ortaya çıkaracağız. Dinozorların yok oluşu için en yaygın kabul gören teori, yıkıcı bir asteroid etkisidir. Kilometrelerce genişliğinde inanılmaz bir hızla dünyaya doğru ilerleyen devasa bir asteroid hayal edin. Çarpma, milyarlarca atom bombasına eşdeğer enerji açığa çıkarırdı. İlk sonuçlar yıkıcı olurdu. Çarpma, gezegeni kasıp kavuran büyük depremler, tsunamiler ve orman yangınları tetiklerdi. Toz ve enkaz atmosfere fırlar, güneşi engeller ve dünyayı uzun süreli bir karanlık dönemine sürüklerdi. Bu etki, kışının yaşam üzerinde derin bir etkisi olurdu. Güneş ışığından mahrum kalan bitkiler solar ve ölürdü. Besin için bu bitkilere bağımlı olan hayvanlar açlıktan ölürdü. Tüm besin zinciri çökerdi. Asteroid çarpma teorisi yaygın olarak kabul görse de tek açıklama bu değil. Başka bir teori, dinozorların yok oluşuna katkıda bulunan bir faktör olarak büyük volkanik patlamalara işaret ediyor. Lav ve zehirli gazlar püskürten, dünyanın atmosferini önemli ölçüde değiştiren volkanlar hayal edin. Şimdi Hindistan olan yerde meydana gelen bu patlamalar, Deccan tuzaklarını oluşturdu. Bu geniş volkanik taşkın bazaltları, yüz binlerce yıllık bir süre boyunca atmosfere büyük miktarda karbondioksit ve kükürt dioksit saldı. Bu gazların salınımının çevre üzerinde önemli etkileri olurdu. Karbondioksit bir sera gazıdır ve atmosferdeki birikmesi küresel ısınmaya yol açardı. Öte yandan kükürt dioksit, atmosferde güneş ışığını yansıtabilen ve soğumaya neden olabilen aerosoller oluşturur.
Hem asteroid çarpması hem de volkanik patlamalar önemli iklim değişikliklerine neden olurdu. İklimdeki bu hızlı ve dramatik değişimler, dünya üzerindeki yaşam üzerinde muazzam bir baskı oluştururdu. Belirli bir iklime adapte olmuş dinozorlar değişen bir dünyayla karşı karşıya kaldılar. Etki kışı, volkanik aktivite ve iklim değişikliğinin birleşimi mükemmel bir fırtına yaratırdı. Bir zamanlar istikrarlı olan ekosistemler çöktü. Dinozorlar diğer birçok türle birlikte yeterince hızlı adapte olamadı ve yok oldu. Yok oluş olayının tek bir olaydan değil, daha ziyade bir dizi faktörün birleşiminden kaynaklanmış olması muhtemeldir. Asteroid etkisi zaten stresli bir ekosistemi uçurumun eşiğine getiren son darbe olabilir. Bölüm 5 Geçmişten ipuçları, fosil kanıtları ve önemi. Bu teorilerin kanıtı dünyanın kendisinde gömülü. Eski yaşamın korunmuş kalıntıları olan fosiller, geçmişe bir pencere açıyor. Ani ve dramatik bir değişim hikayesi anlatıyorlar. Fosil kayıtları Kretase ve Paleojen dönemleri arasında net bir sınır gösteriyor. Bu sınırın altında dinozor fosilleri bol miktarda bulunur. Üstünde ise tamamen yoklar. Bu ani yok oluş, ani ve yıkıcı bir olayı akla getiriyor. Fosil kaydı ayrıca aynı zamanda birçok başka türün de yok olduğunu ortaya koyuyor. Bu, küresel ölçekte yaşamı etkileyen bir kitlesel yok oluş olayı fikrini destekliyor. Bölüm 6. Dekan Tuzakları, Volkanik Kanıtlar. Hindistan'daki Dekan tuzakları, volkanik aktivite teorisi için ikna edici kanıtlar sağlıyor. Bu devasa lav akıntıları, Fransa'dan daha büyük bir alanı kaplıyor ve yer yer yüzlerce metre kalınlığında. Dekan tuzaklarından gelen lav kayalarının kimyasal bileşimi, KPG sınır katmanındaki tortularda bulunan kimyasal imza ile eşleşiyor. Bu, volkanik patlamalar ve yok oluş olayı arasında bir bağlantı olduğunu düşündürüyor. Dahası patlamaların zamanlaması KPG sınırıyla örtüşüyor. Deccan tuzakları yok oluş olayından önce ve sonra yüz binlerce yıl boyunca aktifti. Bu da uzun süreli bir çevresel stres dönemini akla getiriyor. Bölüm 7. Chicxulub Krateri, çarpma onaylandı. Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda bulunan Chicxulub krateri, asteroid çarpma teorisi için en ikna edici kanıtı sağlıyor. 180 kilometreden fazla çapa sahip bu devasa krater, 66 milyon yıl önce bir çarpma sonucu oluştu. Kraterin boyutu ve yaşı asteroid çarpma teorisinin tahminleriyle eşleşiyor. Çarpma, muazzam miktarda enerji açığa çıkararak gözlemlenen krateri oluşturmuş ve yaygın yıkıma neden olmuştur. Ayrıca, dünya çapında KPG sınır katmanında şoklanmış kuvars ve tektitlerin varlığı büyük bir çarpma olayını doğruluyor. Bu malzemeler bir asteroid çarpmasıyla tutarlı olarak aşırı basınç ve sıcaklık altında oluşur.
Bölüm 8. Yok oluştan dersler, insanlık için bir uyarı. Dinozorların yok oluşu, doğanın gücünün ve yaşamın kırılganlığının çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Bize en baskın türlerin bile ani ve yıkıcı olaylarla yok edilebileceğini öğretiyor. Bugün, iklim değişikliği, habitat kaybı ve kirlilik gibi kendi çevresel zorluklarımızla karşı karşıyayız. Dinozorların yok oluşundan alınacak dersler her zamankinden daha alakalı. Gezegenimizi korumak ve kendi türümüzün hayatta kalmasını sağlamak için harekete geçmeliyiz. Geçmişi inceleyerek ondan öğrenebilir ve gelecek için daha iyi kararlar alabiliriz. Dinozorlar gitmiş olabilir ancak hikayeleri büyük resimdeki yerimizin güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bölüm 9. Gizem devam ediyor, cevaplanmamış sorular ve gelecekteki araştırmalar. Dinozorların yok oluşunu anlamada önemli ilerleme kaydetmiş olsak da bazı sorular cevapsız kalıyor. Dünya tarihinin bu önemli olayına yol açan faktörlerin karmaşık etkileşimini tam olarak anlamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Deccan tuzakları patlamalarının küresel iklim üzerindeki uzun vadeli etkilerini daha iyi anlamamız gerekiyor. Ayrıca hastalık salgınları veya okyanus akıntılarındaki değişiklikler gibi diğer katkıda bulunan faktörlerin olasılığını da araştırmamız gerekiyor. Cevap arayışı devam ediyor. Yeni keşifler ve teknolojik gelişmeler, dinozorların yok oluşunun gizemine ışık tutmaya devam edecek ve gezegenimizin tarihi ve onu şekillendiren güçler hakkında daha fazla bilgi ortaya çıkaracak.